İyice yaşlandı. Bu kesin. Bir işi doğru yapamıyor. Suyu da ben mi gidip alacağım? Yarın onunla ilgileneceğim ama. Ha? Bu da ne böyle? Uykusuzluk yüzünden rüya mı görüyorum yoksa? Allah'ım. Oo, bunlar odayı ikiye bölmüşler. Yarısı Bombay, yarısı Bhopal. Şşt. <laughs> La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
Uykusunda yürürken konuşanlar olduğunu duymuştum. Ama ilk defa bir uyur gezerin dans ettiğine tanıklık ediyorum. Zavallıcık, kesin stresin neden olduğu bir şey. Canım, canım.
Ne? Ne?
İyisin, öyle değil mi?
Evet, ben iyiyim hayatım. Aslında hiç olmadığım kadar iyiyim.
O zaman ne diye gece yarısı koridorda dans ediyorsun ki?
Hmm, yarından itibaren bu evdeki herkesi dans ettireceğim.
Ha?
Müziği de ben belirleyeceğim. La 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 la, la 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 la.
Anlaşıldı. Tek uykusuz ben değilim.
Mutfağımda ne işin var senin?
Yardım ediyorum. Her şeyi hazırladım anne. Bütün baharatları da. Sana sadece ocağı yakmak kaldı. La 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 la.
Niçin bu kadar keyiflisin? Dürüst ol ve söyle, ne oldu anlat.
Anne, dün gece öyle bir şey gördüm ki.
Gir.
O da hiç olmadığı kadar derli toplu. Bahse varım şüphelerimde haklıyım. Aralarında bir sorun olduğu kesin. Bugün sezgilerim doğrulanmış oldu. <clears throat>
Meyve suyunu masaya bırak Chand.
Chand değil canım, benim yengen.
Günaydın Sureyya Hanım. Nasılsın? Her şey yolunda mı?
Bak şuna Osman Bey.
Bu fotoğraf nereye ait?
Tanıyamadın değil mi? Bu Zeyn'in odası.
Zeyn'in odası mı? Niçin bu kadar tuhaf görünüyor?
Zain ve Aaliya odayı bölüşmüşler. Böyle uyuyorlar.
Sorun nedir?
Sorun mu? Sorun yok dünya güzeli. Odanın yarısı Aaliya'nın kişiliğiyle uyumlu olsun istedim. Hepsi bundan ibaret.
Ben de öteki yarısı Zeyn'in kişiliğiyle uyumlu olsun istedim.
Neticede biz evlendik, hayatlarımızı paylaşıyoruz. Buna odamızı da dahil ettik. O Bhopal'i burada da yaşayabiliyor.
Ve Zain de bombayı tabii, anlayacağın iki şehir bir odanın içinde. Değil mi Zain?
Kesinlikle hayatım.
Hmm.
Hmm.
Her çiftin kendilerine göre oyunları olur tabii. <laughs> Açık konuşacağım. Başta aranızda bir sorun olduğunu düşünmüştük. Ama şükürler olsun. İkinize bakıyorum da aranızda kötü hiçbir şey yokmuş gibi geliyor. <laughs> Meyve sularını için. Ben artık gideyim. Hoşça kalın.
Güle güle.
<laughs> Hoşça kalın.
Hepsi senin yüzünden.
Benim yüzümden mi?
Odayı ne hale getirdiğin ortada. Bu şişeler, çiçekler, bu korkunç ışıklar.
Yanlış. Ben odayı güzelce süslemiştim. Ama sen değiştirip her şeyi mahvettin. Odayı şimdilik sadece Şaziye gördü. Dayımla yengem görürse o zaman ne yaparız? Bunu onlara nasıl açıklarız?
Osman Bey, sana anlatmak için elimden geleni yaptığımı biliyorsun. Ama sen bir türlü anlamak istemiyorsun. Zain ve Aaliya birlikte mutlu değiller. Hiçbir zamanda olmayacaklar.
Aynı odayı paylaşıyorlar ama iki yabancı gibi. Bir cezayı çekiyorlar. Senin verdiğin cezayı.
Ne söylemek istiyorsan açık konuş.
Zeyn'in düğünde yaptıklarından sonra bir anne olarak Şabana'yı aradım ve konuştum. Çocukların bu durumunu konuşmak ve bir karar vermek için Bombay'e gelmesine ikna ettim onu. Buraya geleceğini, beni ya da seni arayacağını sanıyordum ama hayır. Bu olmadı. O Zeyn'i aradı. Telefonda onu ağladı. Zeyn daha çok genç. Bu yüzden de duygusal davrandı. Şabana'ya ne olursa olsun Alya'yı asla boşamayacağına söz verdi. Ama onlar birbirlerine göre değiller Osman Bey. Birlikte mutlu olamayacaklar. Bu fotoğraflarda bunun kanıtı.
Kanıtla ne demek istiyorsun?
İstediğini yaptırmakta inatçı olduğunun kanıtı.
Ne yaptım ki ben? Burası benim de odam. Odanın nasıl olacağı konusunda benim de bir söz hakkım var. Bu benim hakkım.
Hakkın falan yok senin. İnsanlar bir yere misafirliğe gittiğinde edepleriyle otururlar. Mal sahibi gibi davranmazlar. Sonra çekip giderler. Ki senin de yapacağın bu.
Hiç heveslenme. Sana söyledim. Bu asla olmayacak.
Niye heveslenmeyeyim? Böyle çocuk gibisin.
Şabana ne düşünüyor olabilir hiç bilmiyorum. Taşraya özgü o dar kafalılık işte. Kızının acı çektiğinin farkında değil mi? Bunaldığını görmüyor mu? Yoksa halinden memnun mu? Kızı zengin bir aileye gelin gitti ve orada kalmalı mı diye düşünüyor. Durum buysa hiç mantıklı değil. Bu sorumsuzluk değil de nedir Osman Bey, söyler misin? Ha şu bağnaz kafa.
Bağnaz mı? Sana göre Şaban'a sorumsuz biri mi? Yani sence o bir aptal ve sen akıllısın, öyle mi? Oğlunun ve gelinin sorunları varsa sana düşen onlara yol göstermek, nasıl birlikte yaşayacaklarını öğretmek değil mi? Ama sen onları ayırmaktan bahsediyorsun. Bunun nesi mantıklı?
Osman Bey, evliliği devam ettiren, insanları ne olursa olsun bir arada tutan yaş değildir. Bir kere daha kavga edip ailemizi yine alay konusu yapacak bir karar almalarından önce bu kararı biz büyüklerin alması daha doğru değil mi?
Hayır değil. Ailemizde böyle bir gelenek yok. İlişkilerin bir sorunlar sarmalına dönüşmesine asla izin vermeyiz biz. Biz bu ailenin büyükleriyiz. Çocuklarımıza yardım etmek, birbirleriyle yakınlaşmalarını sağlamak görevimiz. Bu da sadece onları birbirlerini sevmeye teşvik etmekle mümkün olabilir. Şimdi bana bunu yapmamda yardım edecek misin? Etmeyeceksen bunu yalnız da yapabilirim, biliyorsun. Aaliya ve Zeyn arasındaki sorunlardan beni haberdar ettiğin için de teşekkür ederim.
Birlikte olamayacağımızı bildiğim için asla duygusal davranmıyorum. Duygularımı ne diye boşa harcayayım?
O zaman harcama dostum.
Ben dostun değilim. Ve boş yere şirin görünmeye de çalışma. Ben artık başka sorun yaşamak istemiyorum. Ve bu Bhopal akşama kadar Bombay'a dönüşmüş olsun.
Hayır. Hayır.
Zeyn. Günaydın Aaliya.
Günaydın.
Aa, aa, Zeyn nerede?
Buradayım abi.
İçeri girebilir miyim?
Hayır hayır olmaz.
Ah, Zeyn oda dağınık olduğu için demek istiyor. Birazdan toplamış olurum.
E, kesinlikle odamın her zaman ne kadar dağınık olduğunu iyi bilirsin. Aaliya ile beraber topluyorduk aslında. Sanırım birazdan biter.
Ha tamam, anladım. Peki sabah sporuna gelecek misin?
Aa, hayır bu olmaz. Odayı bu halde bırakıp gidemez çünkü.
<laughs> Bu doğru abi, sen git. Bu sabah sporu ben odamda yaparım.
Aa, Chand geçen gün tişörtümü bu odada unutmuş olmalı. İzin verirseniz gelmişken onu almak isterim.
Hayır, sen bunu dert etme. Tişörtünü odana ben yollarım abi. Bulduktan sonra.
Tamam. Görüşürüz.
Senin işbirliği yapacağım aklımın ucundan bile geçmezdi.
Benim de öyle.
Hepsi senin yüzünden.
Senin hiç suçun yok yani.